Meşhur Jansen planı. Jansen isminde dünya çapında ünlü bir Alman şehir planlamacısı, şehir mimarı Türkiye'ye getirildi. Ankara'nın ve İstanbul'un daha başka belli başlı şehirlerinde şehir planlamalarını yapması istendi. Kendisiyle özel bir sözleşme hazırlandı ve Jansen Ankara'ya üç yüz bin kişilik bir şehir olacağını hesap ederek bilimsel teknik ölçüler içerisinde herhalde, çünkü dünyanın en iyilerinden biri Jansen bu konuda, gayet güzel, bilimsel, mükemmel bir şehir planı hazırladı. Planı hazırladığında arkadaşlar gene Falih Rıfkı'dan öğreniyoruz. Atatürk'ün huzuruna çıkartıyor, getiriyor, masaya seriyor, izah ediyor. Atatürk'ün hoşuna gidiyor plan. Jansen açıklamasını bitirdikten sonra Atatürk'e bir soru soruyor. Ama diyor acaba Sayın Cumhurbaşkanı'nın benim bu planımı aynen uygulatabilecek gücü var mı? Falih Rıfkı diyor ki, tabii Jansen Türkçe bilmiyor. Atatürk'ün diyor yüzü asıldı. Dedi ki diyor ya bu adam ne anlatıyor, neden bahsediyor? Ben bu kadar harp darp görmüş bir insanım. Meydan muharebelerinde düşmanı yenmiş bu kudrette bir komutanım, bir insanım. Alt tarafı bir şehir planı. Bana şimdi bu gerçeğime, bu kimliğime, bu geçmişime rağmen, bunları bilmesine rağmen bu adam diyor ki acaba bir şehir planını uygulamaya gücü var mıdır, yok mudur? Takip eden yıllar arkadaşlar Jansen'i haklı çıkarttı. Çünkü onun üç yüz bin kişilik bir şehir üzerinden, bir şehir için hazırladığı o plan Ankara'nın ve Türkiye'nin yöneticileri tarafından kişisel çıkar nedeniyle alt üst edildi. Örnek veriyorum. bin dokuz yüz otuz dörtten itibaren artık İçişleri Bakanlığı'ndan alınıp Ankara'nın normal bir belediyesi, yani tabii tek parti Türkiye'si şartlarında normal bir belediye kurulduktan sonra Ankara'ya hem belediye başkanı hem de vali olarak iki görev bir arada atanacak olan meşhur bir isim var. Ankaralıların bir meydan ismi olarak bildikleri meşhur bir isim. Geçtiğimiz yıllarda değiştirilmişti gerçi. Tandoğan. Tandoğan soyadı Nevzat Tandoğan. Nevzat Tandoğan arkadaşlar Ankara Belediye Başkanı ve valisi olduğu andan itibaren Jansen planının kanlı bıçaklı düşmanı oluyor. Bütün imar kurulu toplantılarında haliyle tabii kurulun başkanı kendisi belediye başkanı olarak sabahtan akşama kadar bütün toplantı müddetinde Jansen planını asıp kesmekle meşgul oluyor ve bu arada diyor ki ben Malatya'da dağ başlarına yol yapmış adamım. Ankara'da şehir içinde yapılacak olan caddeleri Jansen'den mi öğreneceğim?
Evet, fikir verelim. Nevzat Tandoğan'ın kardeşinin yönetiminde olduğu Güven Yapı Kooperatifi diye bir kooperatif bu arada ihya oluyor.